Millete efendilik yoktur. Hizmet etme vardır. Bu millete hizmet eden onun efendisi olur. Mustafa Kemal Atatürk. Kapaklı Belediyesi olarak göreve geldiğimiz 28 Mart 2004 tarihinden bugüne birçok ilke imza attık, pek çok hizmeti gerçekleştirdik. Hazırlamış olduğumuz bu tanıtım CD'sinde çalışmalarımızın bir kısmını sizlere sunacağız. Milli bayramlarımız yurdumuzun her köşesinde olduğu gibi Kapaklı'mızda da büyük bir coşkuyla kutlandı. Belediyemizin daveti üzerine Bulgaristan'ın Razgrad, Burgaz ve Şumlu illerine bağlı okullardan gelen öğrencilerle beraber atamızın dünya çocuklarına hediye ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı, 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı beldemiz okullarının katılımıyla kutladık. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımızda ilk defa Trakya bölgesinde tek olan dev Türk bayrağımızı açarak öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz, esnafımız ve beldemiz halkının coşkulu katılımı ile Cumhuriyet yürüyüşü yaptık. Mübarek gün ve gecelerden biri olan Peygamber Efendimizin doğum gününü Kutlu Doğum Haftası etkinliği çerçevesinde Kur'an okuyup ilahi söyleyerek kutladık. Mübarek aylardan 11 ayın sultanı Ramazan ayında beldemiz Beyaz Saray Düğün Salonu'nda iftar sofrası hazırlayıp 2004 ve 2005 yılında 250, 2006 yılında ise 350 vatandaşımıza fabrika ve esnaflarımızın desteğiyle iftar yemeği verdik. Beldemizde bir ilki daha gerçekleştirdik. Geleneksel hale getirdiğimiz ve tüm vatandaşlarımıza açık olan sünnet şölenlerimizin bu yıl üçüncüsünü düzenledik. Yapılan başvurular çerçevesinde 2004 yılında 86, 2005 yılında 40, 2006 yılında ise 60 çocuğumuzu sünnet ettirdik. Kapaklı Belediyesi olarak sosyal faaliyetlerin yanı sıra kültürel faaliyetlere de ehemmiyet gösterdik. Tarihi zenginliklere sahip Trakya'mızın çeşitli illerine geziler düzenledik. Çanakkale Şehitliği'ne düzenlediğimiz gezide şehitlerimizi anarak onlar için dua ettik. Tarih kokan şehrimiz Edirne'ye giderek Büyük Usta Mimar Sinan'ın ustalık eserim dediği Selimiye Camii'ni ziyaret ettik.
İlk defa çoğunluğunu belediyemiz personelinin oluşturduğu bir folklor ekibi kurduk. Ekibimizin sergilediği halk oyunlarıyla bayramlarımızı daha da renklendirdik. Belediye folklor ekibimiz Bulgaristan'da düzenlenen Şakayık Şenliklerinde ülkemizi ve beldemizi gururla temsil etti. Ulusal televizyonlarımızdan Flash TV'nin hazırladığı İl İl İlçe İlçe Rotamız Türkiye adlı belgeselde Kapaklımız tarihi, doğal güzellikleri ve sanayisiyle işlenerek tüm Türkiye'ye tanıtıldı.
Beldemizin şehirler arası karayolu üzerinde olmasına rağmen Bahçeli Evler ve İsmet Paşa mahalleleri arasında karşıdan karşıya geçmeye çalışan vatandaşlarımız ve okullarına gitmeye çalışan çocuklarımızın güvenli geçişlerini sağlayacak bir üst geçit yoktu. Her gün trafik kazası tehlikesiyle karşı karşıya kalan vatandaşlarımızın güvenliği için kaza riskinin yüksek olduğu organize durağına göreve gelir gelmez bir üst geçit yaptık. Beldemiz halkının toplu taşıma araçlarını beklerken yazın sıcaktan, kışın yağıştan korunabilecekleri duraklar yaptık. Beldemize hizmet vermek için bize projeleriyle gelen girişimcilerin taleplerini dikkate alarak onlara projelerini faaliyete geçirme kolaylığı sağladık.
Her yıl Kapaklımızın futbol sahasını temizleyerek yeni futbol sezonuna ve çeşitli sosyal etkinliklere hazır hale getirdik. Kapaklımızın bir sanayi beldesi olması nedeniyle 3 vardiya çalışan beldemiz halkının servis beklediği önemli noktalarda aydınlatma çalışmaları yaptık. Pınar Bulvarı üzerinde Belediye Meydanı, Ulu Camii ve Yıldızkent Konutları girişi, İsmet Paşa Mahallesi Meydanı ve Muhtarlık Sokağı, Amasyalılar Kahvesi, Mithat Paşa Caddesi, Çamlık Mevkii ve Yaşar Doğu Caddesi ile Vatan Caddesi'nin kesiştiği meydana yapılan projektörlü aydınlatmalar sayesinde vatandaşlarımızın geceleri artık daha aydınlık ve daha güvenli. Çevre düzenleme çalışmaları çerçevesinde vatandaşlarımızın dinlenip çocuklarımızın eğlenmeleri için yeni parklar açtık ve eski parklarımızın da bakımını yaptık. Recep Güven Parkı, Erol Buz Parkı, Barış Manço Parkı, İsmet Paşa Parkı, Bahçeli Evler Parkı ve Yuvan Parkı bunlara birer örnek.
Yuvan Parkı'nın hemen yanındaki boş alanı ışıklandırarak güzel bir yazlık düğün alanı haline getirdik.
Belediyemiz garajını hurdalığa dönmüş görüntüsünden çıkarıp etrafını çitlerle çevirip çevre düzenlemesini yaparak belediyemiz araç filosunun park edebileceği bir otopark, garaj binasında düzenleyip belediyemiz araçlarının tamir edilebileceği teknik bir atölye haline getirdik. Belediyemiz yeni mezarlığın çevre düzenlemesini yaparak geçmişteki tozlu ve çamurlu görüntüsünden kurtarıp vatandaşlarımızın kabir ziyaretlerini daha rahat yapabilecekleri bir hale getirdi.
Kasabamız Kışla mevkiinde hizmete açtığımız yeni çöp dökme havzası ile İsmet Paşa ve İnönü Mahallesi sakinleri çöp kokusu ve çöplükten yayılan dumandan kurtulmuş oldular. Kazak Gölü alanına dinlenmeye ve eğlenmeye giden vatandaşlarımızın kullanımı için modern lavabolar yaptık. Tarım, Orman ve Köy İşleri Bakanlığı ile yapılan anlaşma sonucunda Kazak Gölü alanının 10 yıllık kullanım hakkını aldık. Bu alanı turizme açıp tüm güzellikleriyle vatandaşlarımıza hizmet eder hale getireceğiz. İnönü Mahallesi Merkez Camii'ne bitişik alanda bay, bayan, engelli vatandaşlarımızın kullanabileceği umumi tuvalet, sıhhi banyo, cenaze işlemleri için yıkama ünitesi ve cenaze saklama ünitesi yapıp hizmete açtık.
Beldemiz tarihinin bir parçası olan Hacılar Çeşmesi, göreve geldiğimizde yıkık dökük ve suyu kurumuş bir haldeydi. Kaderine terk edilmiş bu tarihi eseri faal hale getirmek için çalışmalara başlayan belediyemiz, beldemiz hayırseverlerinden Ali Hacet'in 8000 YTL ve Halim Çavuş'un 1000 YTL maddi yardımlarıyla geri kalan tüm masrafları üstlenerek çeşmeyi restore edip kullanıma açtı. Beldemiz halkına daha iyi ve daha düzenli bir ortamda hizmet verebilmek için çalışmalar yapan belediyemiz, belediye meydanında bulunan heykelin arkasındaki boş araziye 10 katlı modern bir belediye binası yapacaktır.
Belediyemiz 2007 yılı projeleri çerçevesinde yapımına başlayacağı Kapaklı Küçük Sanayi Sitesi ve Kapaklı Otogarı için Tatar Gölü mevki ve Kadıölüsü mevkiinde bulunan arazileri Bahçeli Evler ve Atatürk Mahallesi'nde bulunan okul alanlarına karşılık tek kuruş ödemeden Milli Emlak'tan takas usulü almıştır. Takas edilen okul alanlarının milli eğitimle yapılan yazışmalar sonucu tekrar okul alanı olarak devlet hazinesine işlenmeleri sağlanmıştır. Projeleri tamamlanmış olan Küçük Sanayi Sitesi ve otogar yeni yerinde nüfusu 60 bini bulan beldemiz halkına kaliteli hizmet verecektir. Göreve geldiğimizde Pınar Bulvarı üzerinde yanmış, harabeye dönmüş, kaderine terk edilmiş olan ilkokulu kısa zamanda yeniden düzenleyerek çocuklarımızın okul öncesi eğitimlerini alabilecekleri temiz ve sıhhi bir modern anaokulu haline getirdik. Kapaklı Anaokulu adıyla 2005-2006 eğitim öğretim yılında 95 öğrenciyle eğitime başlayan okulda bu yıl 6 yaş grubunda 6, 5 yaş grubunda 2 sınıf olmak üzere toplam 8 sınıfta 180 öğrenciye eğitim verilmektedir.
Anaokulumuzun hemen yanında olan ve yenilenen Halk Eğitim Merkezimizde de halkımıza yönelik okuma yazma ve baskı boya kursu açıldı. Okuma yazma kursunu bitiren 13 vatandaşımıza diplomaları ilçemiz kaymakamı ve belediye başkanımız tarafından verildi. Yine beldemizde bir ilk olarak belediyemizden çocuklarımıza armağan olan yaz spor okullarını açtık. Bu yıl ikincisi düzenlenen yaz okulu faaliyetleri arasında 3 gözde spor dalı olan futbol, basketbol ve voleybol vardı. Yaz okuluna katılan öğrencilerimizden bazıları da eğitim faaliyeti olarak İngilizce ya da bilgisayar kurslarından birini tercih ettiler. Kapaklı İlköğretim Okulu'nun toprak olan bahçesini düzenleyip asfaltlamasını yaptık. Buraya basketbol potaları koyarak çocuklarımızın spor yapabileceği bir alan haline getirdik. Mehmet Elfide Erdegül İlköğretim Okulu, Sanayiciler İlköğretim Okulu ve Kapaklı Çok Programlı Lisesi'nin bahçelerine kilit taşı döşedik. İnönü Mahallesi Yıldızkent mevkiine Toplu Konut İdaresi'nin katkılarıyla 24 derslikli bir ilköğretim okulu yapıldı. 2006-2007 eğitim öğretim yılında hizmete açılan okul doğalgaz sistemiyle ısınmaktadır.
Belediyemiz eğitim alma imkanı olmayan üniversite öğrencilerine burs imkanı sağladı. 2005-2006 eğitim öğretim yılında 100 öğrenciye aylık 80, 2006-2007 eğitim öğretim yılında 218 öğrenciye aylık 90 YTL burs verdi.
Kapaklı Belediyesi olarak her yıl 24 Kasım Öğretmenler Günü'nde beldemiz okullarında hizmet veren değerli öğretmenlerimize teşekkür etmek amacıyla Öğretmenler Gecesi düzenledik. Düzenlemiş olduğumuz bu gecede öğretmenlerimiz bir araya gelip gönüllerince eğlendiler. 15 Aralık 2006 tarihinde Mahalli İdarelere Hizmet Derneği'nin başlattığı Oylarınız Başkana, Hizmet Eğitime adlı kampanya sonucunda Türkiye sıralamasında 16. olan Belediye Başkanımız Sayın İrfan Mandalı, Dernek Başkanı Sayın Mehmet Dönmez'den Eğitime Hizmet Onur Ödülünü aldı. Türkiye'de bulunan toplam 3225 belediye arasından eğitime hizmette 16. sırada gelen belediye başkanımız aldığı ödülle Kapaklı'mızı da gururla temsil etti. Derneğin başlattığı bu kampanya sayesinde gönderdikleri SMS'lerle hem eğitime katkıda bulunup hem de başkanımızın bu ödülü almasında pay sahibi olan duyarlı vatandaşlarımıza Kapaklı Belediyesi adına teşekkürü bir borç biliyoruz.
Kapaklı Belediyesi olarak eğitim alanında verdiğimiz hizmetlerin yanı sıra vermeyi hedeflediğimiz hizmetler de var. Bahçelievler Mahallesi'ndeki boş bir alan İlköğretim Okulu için ayrılmış durumdadır. Atatürk Mahallesi Yuvam Konutları arkasına yapılması planlanan okulun yeri ayrıldı. Yeni mezarlığın hemen altındaki boş arazide yüksekokul ve orta öğretim okulu için tahsis edildi. Hedefimiz söz konusu eğitim kurumlarının en kısa zamanda hizmete açılmasıdır. Belediyemiz sağlık konusunda da faaliyetlerini sürdürüyor. Kuluçka dönemlerinde ergin sivrisinek ve larvaları ile kara sineklerin bulunduğu alanlarda ve haşerelerin kolaylıkla üreyebileceği çöplüklerde ve dere yataklarında ilaçlama çalışmaları yaptık. Belediyemiz tarafından